Herkese merhaba. Bugün Analig'in 4. bölümündeyiz. Ligde Strasbourg'la, Avrupa Ligi'nde de PSV ile oynayacağız bu bölümde. Bak kaç bölümdür şu sağ altta takipçi sayısı var, görüyor musun? O Instagram takipçisi ise Türkleri paylaşarak efsane etkileşim kasabiliriz. Son maçta Burak'la Yusuf'u çıkarıp ilk galibiyetimizi almıştık. Ama bu maç yukarı bakıyorlar, oynasınlar bari. Yağmurlu bir havada Strasbourg'u konuk ediyoruz kendi evimizde.
Wet evening. Thankfully, this rain has been reasonable limits, and after an inspection and all the regular formalities
Takım kenetlenmiş durumda. Burak Yılmaz orada konuşma yapıyor kesin.
Aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
behind us, and we are on track.
Maça Burak'ın vuruşuyla başlıyoruz. Conte ile çok iyi girdik.
Can't get the better of his opposite number.
Hocam ne faul hocam ya. Orta geldi içeri, uzaklaştırırız onu, uzaklaştıramadık onu. Adamda kalışımı çıkaralım o topu.
That looks a foul. Yep, referee's given it.
Hocam ne faul hocam, bak her şeye faul oldu.
Jabel.
Allah'tan direkt kullandı.
Oh, shooting chance!
Enayiler diyecektim, gol yiyorduk az daha.
Again, let me this time, but I'm sure he'll go again.
Atacağım pası. İkone'den Burak. Burak sakin. Lan Burak nereye attı pası? L1 artı üçgen nereye attı adam, o kadar bas. İkone döndü Araujo. Araujo çekti Araujo. Çok iyi girdi Araujo.
Has a goal!
Kaleye Araujo çok kötü şu.
So what are they attempting to do?
Well, it's a bold attempt, in my opinion, to occupy the opposite.
Sanchez önü David. David döndü Araujo. Karşı karşıya. Araujo karşı karşıya.
Has a pop!
Plase ve gol.
Goal!
Very well played.
Ben önceki maç taktiği göstermiştim sizlere.
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Demiştim ki geriye yatacağız. Şu anda da yatıyoruz bak mavi. Defans çizgisi öyle. Mavi de kalacak öndeki. İkone. Yusuf'un koşu gördük. Yusuf'a diye Burak attı İkone.
There's a long ball.
Güzel korneri aldık diye düşünüyorum.
Knocks it away.
Çıktı korner güzel. İkone yaptı orta içeriye doğru. David'e doğru. David'in kafası çok kötü yere gitti.
Towering header! Not far away from being a telling
Üf, müdahaleyi kes be.
Erkek ya.
final ball.
Hadi.
Ah, quality deserted them when they really needed it.
David'in önüne doğru David. David yapamadı kontrolü. David adamı niye vurdun? Sanchez ön David. David.
Battles to win it back.
David buraya dön. Şu baskıya bak be Yusuf be. Erkek misin be Yusuf?
Erkek ya.
La oğlum yağmurlu havada da hiç oynamıyor. Hocam faul yok ama bak topa müdahale bu.
Strasbourg have a free kick. His last chance.
Kamil Ahmet Çörekçi mi lan? Kim var mı Strasbourg'da?
Yeah, and he's just entered the last chance saloon. One wrong move now, and he's in trouble.
Tehlikeli geldiler orada. Geçirmemek lazım kafa kalecinin üzerine.
Header!
Hocam hiçbir şey yok hocam. Yusuf. Yusuf döndü Bradaric. Bradaric döndü David. Oğlum niye pasla düzgün geçmiyor? Hocam buna da bir şey deme.
Brings it forward.
Zeki. Şimdi Burak'ın koşusu var. Oha oğlum nasıl giriyor bizim adamlar?
Good challenge.
Selamünaleyküm.
He just stood firm.
Burak kaç şimdi.
Hoists it high.
Burak al lan. Burak aldı önüne.
Now it's Burak Yilmaz.
Burak.
He's got away.
Burak çaprazda girdi Burak. Lan adamın ayağına vuruyor Burak. Neden Yusuf. Yusuf. Şöyle bir git. Hocam Yusuf'a vuruyorlar hocam.
Oh, the ball's come
Abi bu ne biçim yemek sepeti reklamı ya? Kuymağı kim yiyor?
loose.
Yusuf şimdi kuymak saldırısı yapacak onlara. Dönen kuymak saldırısı.
Yazici.
Burak. Sakin Burak.
And here's Burak Yilmaz.
David'lik.
Yeah, he's pulled him up for that dead ball chance.
Aa faul. Vallahi faul. La Burak'tan maçı kullanan adam yok mu? Neyse Burak'la kullanalım o zaman.
Even further here.
Burak. Şöyle vuracağız. Haydi lan Burak. Burak. Lan Burak da hiç falso yokmuş.
Decent hit from... And he's blown his whistle for half-time.
Ve ilk yarı bitti. Lille 1, Strasbourg 0.
Fans and the players are definitely happy with that scoreline.
İkinci yarıya Strasbourg başladı.
Leading a Game here. It's had its moments, and it's 1-0 at the break.
Uçarak kafa Yusuf. Yusuf şimdi Araujo. Burak'ın koşusu var. Direkt Burak'a attık ama.
So we're just settling back into this second half.
Lan. Oğlum bir gol olsa ne gülerdim var ya. Yusuf.
Defensively.
Yusuf verdi David. David solda büyük boşluk var. Araujo'yu gördük. Haydi lan Araujo.
Ball through needs to be good here.
Bir gol daha Araujo. Araujo girdi çaprazdan.
He's left his man.
Araujo vuramadı Araujo.
A performance here which reflects rather better on the boss.
Allah cezanı.
He's taken a fair...
Gubbels karşı karşıya. Gubbels kaleci kapattı açı.
Chabal!
Lan bir de adamın önüne düştü. Böyle şansı var ya. Top çıktı hocam, güzel.
Looking back on that, it was some save and potentially a big moment for the keeper.
Bayından ağlara kızıyor. Değişik şeyler yapıyor. Sağda büyük boşluk.
Plays it out to the flank.
Lala var orada. Lala. Çevirmemesi lazım içeri Lala. Bizim defans ne yapıyor acaba? Niye almıyor topu? Yok hocam yok, ne penaltısı.
Well, the crowd clearly like what they just saw.
Az bir şey ayağına vurduk adamın. Olur öyle şey.
Some
Aa, oğlum adama ne güzel paslaşıyor.
good ball.
Linart karşı karşıya bir yine kalecimiz kurtardı.
Hits one!
Çıkarma lan topu. Vallahi çıkarmadık ya.
That's what has to be done now, no question about it.
Sanchez. Şimdi Yusuf'a doğru. Yusuf'la hızlı çıkıyoruz.
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
Yusuf. Yusuf çok yavaşsın Yusuf.
They just have to hurl everything at it and hope for a...
Adamlar yetişiyor. Yusuf gidiyor. Lan vurma Yusuf'a. Strasbourg geldi.
Jabal.
Zeki'ye çok güzel bir çalım. Thomasson Yusuf aldı. Oğlum uzaklaşsana. Adamlar şu an baskı yaptı. Demek ki geriye çekilince işe yaramıyormuş. İkinci golü bulup rahatlamamız lazım. Yoksa bu adamlar bize... Yusuf'tan Araujo.
Well, that's one way of trying to make things happen.
Şimdi David'in önünde boş bir olan David'i gördük. David al topu.
There's a few who could follow that example.
David yapacağım kontrole. David tekrar top onda kaldı.
Loose ball, who's going to get there?
Sanchez. Solda boşluk var orada Araujo. Araujo. İçeride David var.
Played into the middle.
David'e gelmedi. Dönen top Ikone. Ikone'den plase sekti savunmadan kornere gitti.
And the ball's come out. Change now with a break in play.
Ikone ile yaptık ortamızı Araujo'ya doğru. Araujo'nun kafası.
It's going to be a double change then.
Sakin. David. David nereye gitti David? David denedi plaseyi kalecinin üzerine.
Has a hit! Looking for a decent ball in. Great strength, too strong for his opponent.
Orada bizim adam Mevlana oldu ama aldık topu Araujo. Şu pasların biri geçsin artık Burak'a doğru.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep.
Burak niye toptan kaçıyor? Burak ne yapıyor?
That's a decent ball.
Allah belanı.
That's a foul.
Kalecimiz açıldı yine aldık topu. Hocam ne faul hocam bak sen de her şeye faul çalıyorsun.
Second decision for the referee.
Ebesinin şeyi lan orada nasıl gol yedik?
Oh, how's that for a goal? Bit special.
Oğlum ben serbest vuruşu anlatmayacaktım bile. Direkt kesip geçecektim, adam sapladı orada. Evet son 12 dakikaya beraberlikle gidiyoruz.
Strasbourg grab the equaliser and we're all square.
Yine taraftarı kanser edeceğiz.
They can keep the energy levels up and try and grab a winner.
Fransa'nın Fenerbahçe'si yapacağım bu takımı. Veya Beşiktaş. Beşiktaş da çok kanser yapıyor. Allah ceza.
Goal critical.
It's a very
Uf müdahaleye bak.
Erkek ya.
open game and an exciting watch.
Zeki Yusuf galibiyet lazım. Hadi Renato Sanchez.
There are no signs of nerves or caginess from either team right now.
Sanchez. Sakin o da döndü Yusuf.
Jabal on shot at goal!
Bir pas daha çok tehlikeli. Karşı karşıyalar.
Yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi.
He scored!
Ne güzel comeback yedik lan.
And the
Momentum here now, the only doubt is how many is coming.
Oğlum ben daha bir dakika önce 1-0 öndeydim. Ben ne oldu anlamadım ha. Araujo.
looking for space out wide.
Kalabalığız içeride Araujo. Yaptı ortasını, kafa gelmedi.
And he's
Lille need to give it everything they have, kitchen sink included.
Ya adamlar şimdi geride pas çeviriyor. Adam full geriye almış. Oğlum nasıl bir korkaklıktır bu?
Oh, well played, he saw that coming.
Uf, girişe bak. Haydi lan Yusuf. Yusuf. Yusuf.
It really is now. Shoot!
Ayıkla bizi şu işten Yusuf. Hadi lan David. Solda boşluk var Araujo ama. Araujo yine alamadı o topu. Lan hocam bitirme hocam.
Result they needed.
Ve maç bitti.
Your reflections then, Jim.
78. dakikaya kadar 1-0 önde götürdüğümüz maçı 2-1 kaybettik.
Lille just may have felt a little extra pressure.
Neyse oğlum biz zaten Avrupa takımıyız. Şimdi Avrupa Ligi'nde galibiyet alacağız. Orada şampiyon olacağız. Oyun planı. Burak'la Yusuf'u bir daha oynatalım var ya. Nerede lan o bir? Biz bu adamı bir kere kullandık. Adam gol de attı. Yusuf'un yerine İkone de aşağı bakıyor. Bizim bir bambamız vardı. Bamba da aşağı bakıyor. Biz 4-2-3-1 oynarken daha iyi oynuyorduk sanki. Bak şöyle. 4-2-3-1'e dönüş yapalım biz hocam. Güzel. Kadromuz hazır. Rakip PSV başlama vuruşu diyoruz.
For the second of these group stage games.
Avrupa Ligi 2. grup maçında PSV'ye konuk ediyoruz kendi evimizde. Biz zaten Avrupa takımıyız.
Competition only a couple of match days old, but there have been already, no doubt now, look game.
Hakem saatine bakıyor. Maça biz başlıyoruz. İkone.
You are welcome to it and in forward on the missions that remain.
İkone. Zeki'den Yusuf, ondan David. David. İkone'nin kaçmasını bekledi.
Well, Peter, there's a very good chance they can plough on after.
Kaçma David. Hattaren.
He's making good use of his strength there, just refuses to be out-muscled.
Vurun lan, al lan o topu. Allah. Gel lan buraya. Oğlum bizim bu stoper dev gibi ha. Mükemmel oluyor Gabriel Magalhaes.
Did well to step in there, that was more than necessary.
Magalhaes. Çok fazla açtı ayağından Magalhaes.
What an adventurous run from a defender.
Dumfries. Oğlum nasıl kurtardı o topu? Dumfries girdi içeri. Renato Sanchez'e girdi karaya. Şimdi hızlı atağa çıkabiliriz Araujo'yla.
He wasn't very far from making something happen by himself.
Araujo. Tekrar döndük Sanchez'e. Sanchez.
Lovely to see.
Önünde de var Sanchez. Sanchez Yusuf'a bırakamadı.
That looks a foul. Yep, referee's given it.
Ne var hocam ne topu ayağım. Lan top bende top. Nasıl hücum faul mu yaptım ben? Hakemler hep bizim aleyhimizde karar veriyor. Sanchez'e girdik araya. Sanchez.
Renato Sanches did well to emerge with the ball.
Sanchez, Magalhaes, Yusuf, Bradaric, Araujo. Bak.
That's a contest to keep an eye on.
Mükemmel paslaşmalar. Araujo. Araujo.
Movement.
It does, and they may be hit on the break because obviously it requires numbers forward to stretch them out.
Kıyasıya mücadele var. Orada aldık topu Yusuf. Yusuf'tan Araujo. Orada önümüzde Bamba var. Lan Bamba diyorum David. Araujo kendi başına gitti Araujo.
He's away!
Araujo sürdü.
Big chance!
Araujo vurdu kaleye ve gol.
Goal!
Biz ligde iş yapmıyoruz.
And that really is so...
Avrupa'da yapıyoruz yapacağımızı.
Control
1-0 öne geçtik 23. dakikada.
from the support all around the stadium.
Gakpo. Zeki dur. Oğlum ne oluyor?
Yeah, that does look a foul.
Hiçbir şey yapmıyorum ama hocam bak.
Referee's given a free. Renato Sanches.
Renato Sanchez'den Bradaric. Bradaric döndü Araujo. İçeride Yusuf var. Yusuf'a dönemedik.
It's been into...
Şimdi Ikone. Ikone kaldırdı David'e doğru gelmedi top.
Here's a clever pass. Cleared away.
Andre. Andre'den Ikone. Ikone sakin. Yusuf'a dönmemiz lazım. Aynen bak şu an Yusuf'a döndük.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Bu arada faul aldık, güzel. Buradan hiçbir şey çıkmaz, o yüzden pas verelim biz. David'den Araujo. Araujo. Lan nereye döndün Araujo? Zeki şansını dene Zeki. Olmadı. Geride adam bomboş, ona dönelim.
And it's been taken short.
Şimdi Zeki. Zeki kaldırdı içeri. Lan yanlış adama kaldırdı Zeki. Muvogo. Of, orada top bana çarpar mı acaba? PES'te öyle bir şey yok galiba.
Just needed to be better than that, and he knows it.
Döndük kalecimiz Mike. Lan! Oğlum bir gol yesek var ya çok troll olurdu ha.
Renato.
Selamünaleyküm. Allah cezanı.
Oh, that's a foul. Free kick's been given.
Hocam yanlışlıkla yaptım hocam, faul verme.
Yusuf. Lan Yusuf o kadar niye açtın ayağından?
Forward it goes.
Yusuf döndü Arajo. Tek top David'e. David. Arajo tekrar kaçtı. Arajo'ya bir pas.
Tries to stroke it through of the first half.
David'in ayağına yana. Ve ilk yarı bitti. Lille 1 PSV 0.
So there you have it, a close, decent game up to now.
İkinci yarıya PSV başladı.
Yeah, he's fouled him there.
Hocam ama bakın sen de her topa müdahaleme faul diyorsun, küfür edeceğim. Şimdi adam boş. Orta geldi içeri, barajdan sekti. O kadar boşlukta barajı nasıl vurmayı becerdi? Sür topu Arajo.
What can they make of it?
Arajo sürdü topu. Arajo. Rakiplerine iyi geçti Arajo. Arajo. Bokunu çıkardık.
Taken straight back.
Orada Arajo'nun koşusunu gördük ama Arajo offside'da mı?
There's a long ball.
Yok lan demiş. Arajo offside'da değilmiş. Biz bunu geç anladık. Malen orada karşı karşıya kapattık açıyı.
Shapes to shoot! And they're not going to make any further progress now.
İkinci golü bulup rahatlamamız lazım. Oğlum hem sağ hem sol bomboş. Ortaya çevirirseler tehlike. İkone'den Sanchez.
That's what has to be done now, no question about it.
Sanchez'in önünde David. David aldı topu. David çekti.
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
David bıraktı Yusuf.
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
Çok iyi geldik orada Yusuf. Yusuf'un sağı da boş, solu da boş. Ya kararsız kaldım sokacağım.
Well, there's no two ways about it to that, but I guess something had to be done.
Ligdeki maçlara enerjimizi harcamayacağız.
I suppose.
Bütün enerjimizi Avrupa Ligi'ne harcayacağız. Sonra Avrupa Ligi'nde şampiyon olacağız. Bak beyin bedava, görüyor musun? Gir gir.
Renato Sanchez battles to win it back
Sanchez. Magalhaes dön David. Orada koşu gördük Ikone'ye doğru.
with a delicate ball.
Hocam offside yok ama bak.
Dim offside.
İzleyelim hocam. Hocam varmış biraz olabilir. Şu defansa yardıma geldi. Daha çok zarar veriyor Yusuf.
Loses his balance and loses the ball.
Faul de yaptı. Bravo Yusuf.
Whistle's gone, that's a...
Oğlum o nasıl bir orta lan? Çok tehlikeli geldi. Gabriel Magalhaes.
Keep calm and carry on.
2 atalım, bitirelim bu işi David.
That's the job in a nutshell now.
David dur. Top çeviriyor orada PSV. Aldık topu Sanchez'e. Sanchez.
It's a loose ball. Renato, that's an untidy challenge.
Oğlum hocam bak her şeye faul veriyor.
Free kick given.
Kaç oldu ama ha.
Come up with that little bit of class to rescue the situation, and it needs to be any time now, really.
David çok iyi geçti. David. Sakin David. Hocam hocam o nasıl bir vuruş hocam, yüzüme vurdu. Hocam ver kırmızıyı, adam yüzüme vurdu.
That's clear cut. It's a free kick.
Bak bir de itiraz ediyor.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bradaric, Sanchez.
Almost there, and he'll have a go.
Şöyle bir denesek Sanchez'le. Gol mü? Lan gol lan.
He scored!
Ben var ya gol olacağını ihtimal bile vermiyordum. Sanchez attı.
A two-goal lead, and they're
88. dakikada 2-0 öne geçti. Adam düşerken plase attı.
Having so many bodies in front of him.
Gram ihtimal vermedim gol olmayacağını, tam köşeden girdi. Helal lan Sanchez. 88.
Lille could not have picked a better time to snap.
dakikada 2-0 yaptık. Bu iş burada biter.
Renato Sanches.
Sanchez'in önünde Yusuf.
Yazici
Yusuf, Yusuf git. Yusuf vur. Yusuf dur.
plays it out to the flank. He spotted the run and played him through.
Sağda Mario Junior boş. Junior girdi içeri Junior. Top onlarda kaldı. Gutierrez önü boş. Girdik araya. Kapattık önünü. Uzaklaştırdık topu. Ve maç bitti.
A decent win via a very
Lille 2 PSV 0. Ve ana ligin 4. bölümünde sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.